Hepinize yeni bir Metin iki videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün tam elli yedi tane büyülü yumurta açacağım. Bütün hepsini kastım. Şöyle bir envanter dolusu büyülü yumurtam var. Şurada da şöyle. Abi çok zor oldu kasması. Şöyle L bilgi kısmını açayım size. Daha yeni de kestim bir tane. Atmadı ondan büyülü yumurta. Hemen şehrin şuraya atmıştı. Abi çok kişi saati tutuyor, dolanıyor. Adamların karakteri de çok hızlı. Ben bu kadar kasabildim. Tam elli yedi tane büyülü yumurta kastım. İlk defa açacağım. Ne çıkacak beraber bakalım. Ne kazanacağız elli yedi büyülü yumurtadan. Şöyle başlayalım isterseniz direkt hiç durmadan. Hadi bismillah diyelim. Çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor. Nar suyu. Kızıl alev taşı. İnci. Mavi ejderha fasulyesi. Hadi oğlum. Aha münzevi aldık bir tane. Çok iyi. Ah envanterde yer yok diyor ya. Abi ben bu envanteri unuttum ki. Aha büyülü yumurta var şurada. Hemen yine keselim abi. Hehe. Şunu at. Şu inciler de para etmiyor sanırım. Bunu da atalım. Onu da şurada spamlayayım şöyle. Buradan alamadık büyülü yumurta. Abi depoya koydum geldim. Nerede kalmıştık? Bir sonraki yirmi dokuz. Çok çöp atıyor ya. Çok çöp atıyor ya. Demir maden, ayı sütü, münzevi çok iyi. Mavi, yabani pet. Depoda boşluğum yok, kusura bakmayın. Böyle alttan devam edelim. Abi şey çıkmıyor hiç. O bayağı kötü.
Şunu da satalım. Oh, kutsama küresi aldık. Münzevi geldi bir tane daha. Çok iyi. Kaldığım yeri unutmasam <laughs> çok güzel olacak. Neyse, diğerinde ben ikinci açımda düzeltirim o kısmı. otuz dakika arttırma geldi. Şöyle basıyorum hızlıdan, açılmayan varsa açalım diye. Çok iyi abi. Hepsini açtık. Güzeldi. Bir otuz dakika sonra tekrar devam edelim açmaya. Arkadaşlar yarım saati geçti. Geldim, şöyle açalım hemen. Bakalım bu sefer şanslı oluruz umarım. İlk açım güzel gelmedi. Ya envanteri düzelttim düzeltebildiğim kadar. Efsun güzel güzel. Efsun'la başladık. Arttırmayla devam. Bir arttırma daha. Ay özütü. Münzevi. Oh. Oh çok iyi Zen. Abi kötü ruh çıkmıyor mu ya? Yank Zen. Şunu biraz daha yaklaştırayım. Bir münzevi daha çok iyi. Mavi ejderha, mavi inci. Hadi münzevi. Kostüm bonus aktarımı. Bu güzel oldu sanırım. Buna binelim. Abi. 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 Yanlış açtım abi.
Nerede kaldık ki? Surada kalmıştık herhalde. Cesur Pet. Münzevi çok iyi oldu. Beyaz inci, nar suyunu. Ne yapayım ben nar suyunu? Yapma gözünü seveyim. Açmaya devam edelim. Aşağıdan başlayalım. Zen, Yang. Bir kostüm bonus aktarımı daha. Güzel, güzel. Para ediyor gibi o. Satılıyorsa güzel. Çok Yang çöp atıyor. Abi beyaz inciye başladı. Tamam, tamam. Bu açım güzel oldu ama. Bu açım güzel oldu. altı münzeviye çıktık. sekiz zen oldu. iki bonus aktarımı. Güzel, bu turu beğendim. Bu turu beğendim. Şunlar iç içe girmemesi çok kötü. Bunları da artık satarım veya yere atarım. Son açımda geliyorum. Hadi bakalım son açımlar. Umarım güzel bir şey alırız artık. Biraz daha münzevi. Münzevi on yapsın yeter bize. Allah L bilgiyi açayım. Yank, inci, münzevi yedi çok güzel. Hadi münzevi, münzevi. Abi verme. Aha sekiz çok güzel. Lan para atıyorsun hep, yapma ya lan. Münzevi. Efsun güzel. Hadi be, o kadar emek verdim, yapma gözünü seveyim ya. Oh, bonus aktarımı çıktı bari. Bir tane daha münzevi, dokuz münzevi. Abi Efsun nesnesi hiç atmadı. Efsun nesnesi hiç atmadı. Allah beni çok açan bir açılım olmadı. elli, elli yedi tane yumurta açtım. elli yedi yumurtadan iç açıcı bir şey çıkmadı yani. üç tane kostüm bonus aktarımı çıktı. Bir tane büyülü bakır, dört tane mavi, yabani pet, cesur, iki tane kızıl alev taşı, dokuz münzevi, üç tane arttırmayla iki tane de efsun nesnesi çıktı. Oran bana göre çok düşük. Bayağı düşük şans. Yani hem saatte bir atıyor, içinde çer çöp de var, nar suyu, işte inciler para ediyor mu bilmiyorum ama ettiğini de pek sanmıyorum aslında. Yani münzevi çok atmıyor, yanında efsun nesnesiyle arttırma kağıdı da çok atmıyor. Yani bu kadar kötü olması çok garip geldi. Neyse, deneyip görmüş olduk. Siz de gördünüz içinden ne çıktığını.
Çok bir şey atmıyor yani. elli yedi yumurtadan aldığımız burada gözüküyor işte her şeyiyle. Hadi iki üç inci yere attım sattım desek on da incilere çıkan incilere de. İki kutsama küresi çıkmış. Ya içinden demek ki şey atmıyormuş herhalde. Elbet atardı diye düşünüyorum. Ne derler ona? Lan kötü ruh ha. Kötü ruh koma, koma kağıdı atmıyormuş. Kötü ruh da atsa güzel olurdu. En azından okurup okuyup şey büyülü keskinliğimizi perfect'e çıkarmaya çalışıyoruz. Liderin kitabı attı. Yani ben tatmin olmadım. Siz tatmin olduysanız bilmiyorum. Sizde ne çıktı açınca? Daha iyi aldınız mı mesela? Bir envanter yumurta açtınız mı hiç? Yani bir envanter yumurtayı siz ne aldınız? Yorumlara yazarsınız. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz bir like, bir abone olursanız, beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bayağı emek sarf ettim çünkü elli yedi yumurtayı kasması çok zor oldu. Bu emeğin karşısında beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bunun gibi videoların devamı için takipte kalın. Görüşmek üzere.